Peki gelelim biraz spor konuşalım isterseniz. Gelelim Galatasaray'ın dünkü maçına. Dün Galatasaray'ın ilginç bir maçı vardı ve de maçta gördüğünüz gibi <laughs> maç biraz yeşillendi. <laughs> Nasıl yeşillendi? Galatasaray İstanbul 1-0 yendiği maçta sahayı yeşile boyamışlar <laughs> ve de bütün futbolcular, abi terliyorsun tabii şimdi sahaya düşüyorsun, bir tek üniformalar yeşil olmuyor ki. Sarı, kırmızı, yeşil. Yalnız dikkat edin abi, iş farklı bir yere gidebilir yani. Bu iddianame gelebilir bu işler. Hani sarı, kırmızı, yeşil deyince işler karışabiliyor. Velhasıl yani bir bu konu konuşuluyor. Galatasaray'ın maçındaki bu yeşile <laughs> dönmesi futbolcuların. Ay Allah'ım ya. Bari erken boyasaydılar yani, bu kadar geç boyanır mı ya? İkincisi de Icardi'nin penaltısı. Şimdi bu Icardi'nin penaltısında ben biraz tereddütte kaldım. Niye? Çünkü ben oturup maçta seyreden bir insan değilim. Ama sonra baktım, ha ne kadar güzel, ilginç, bak hep beraber Icardi'nin penaltısını konuşuyoruz. Tabii boş kaleye atabilseydi daha güzel olurdu. Kaçırması şey oldu. Hani atsa hep beraber vay be ne kadar şık diyecektik. Fakat kaçırdı. Şimdi şöyle bir ikilemde kaldım. Ya futbol dediğiniz biraz da böylesine güzel görüntüler değil mi ya? İlginç görüntüler değil mi? Ne bileyim hani İlhan Mansız'ın mesela Dünya Kupası'nda böyle bir çalımı vardı. Hatırlıyor musunuz? Böyle alıyordu hop arkadan atıyor falan. Şimdi İlhan Mansız şu anda ne yapıyor bilmiyoruz ama bu çalımı hala jeneriklerinde, dünyanın farklı yerlerindeki jeneriklerinde kullanılır. Ya da ne bileyim Ronaldo'nun Juventus'a attığı hani rövetaşa golü vardı mesela. Yılın en iyisi seçilmişti. Yani vay anasına ve diyorsun yani yıllara kalıyor yani. Hani bence hani Icardi'nin bu yaptığı şey röveşatası iyiydi. Hani Icardi'nin yaptığı şey aslında ilk kez yapılan bir şey değil. Yani buna ne diyorlar? Bunun adı da var değil mi? Cruyff penaltısı. John Cruyff'un efsane penaltısı. 1982 yılında Jesper Olsen'le uygulamışlar ilk kez. Oradan gelen bir şey. Şimdi benim bir yanım diyor ki ya bunlar futbolun güzel hareketleri işte. Yani hani ama diğer yanımda diyor ki ya bunun adı şımarıklık. Neden? Kardeşim maç 0-0. Hani 3-0 yeniyorsun, 4-0 yeniyorsun. Bu tür artistlikleri yap. Gayet o ona pas versin, bu ona atsın. Röveşata at, oradan bilmem ne yap. Hani şimdi sen daha 0-0 iken, yani sonuçta 1-0 yendi değil mi? Ya 1-0 yenmeseydi? Şu anda o maçın 0-0 bittiğini düşünün. Röveşata, ben ne dedim? Rötovaşa mı dedim? Röveşata ya arkadaşlar, dilim sürçtü. Biraz hızlı konuşuyorum. Özür dilerim. Röveşata. <laughs> 100 kere diyeceğim yayından sonra. Röveşata, tamam. Neyse yani sonuçta Icardi eğer bu golü bir sonraki golü bizzat Icardi atmasaydı şu anda herkes linç ediyordu.
Herhalde bütün şey de şaşırmıştır. Galatasaray şeyde sadece tribünler değil. Yani yan tarafta hoca da şaşırmıştır. Yani ne oluyor bir dakika, hani niye Icardi atmıyor? Çünkü herhalde benim bildiğim kadarıyla penaltıyı kimin atacağı bellidir yani. Son dakikada dur o mu atsın bu mu atsın demiyorlardır. Velhasıl elimizde böyle bir şey kaldı. Herkes yani Icardi eğer o golü atmasaydı şu anda Icardi'nin ilk çıkışı verilmişti. Artık sonrasında ne zaman olur onu da bilmiyoruz. Devamı nasıl gelirdi bilmiyoruz. Şeyma boşanıyor. Bu bir haber değil. İnsanlar evleniyor, boşanıyor. Fakat Şeyma'nın boşanma haberlerine yayın yasağı getirilmiş. İşte bu haber. Çünkü şu yüzden haber. Yani insanlar evlenirler, boşanırlar. Kimileri çok böyle şey boşanıyor. Nasıl diyeyim? Sessiz, sedasız, tek celsede anlaşmalı bitiyor. Kimileri çok uzun yıllar, herkes kim kimi ne kadar rezil edecek, kim kime ne kadar, bu dünyaya ne kadar rezil olabiliriz boşanmaları yaşanıyor. Ayrılık kadar boşanmalar, beraber olmak kadar ayrılmak da medeniyetle ilgili bir şey. Bir insanın ne kadar medeni olduğunu hem beraberken hem de üstelik ayrılırken anlıyorsunuz. Fakat şurada şöyle bir, yine bir dilemma diyorum, yine bir ikilem içinde kalıyorum. Benzer bir konuyu işte geçtiğimiz günlerde bir hanımefendi var servetiyle, yani her servetini artık gözümüze soka soka hepimiz artık yorulduk yani. Hani ne servet ne servet falan. Geçen gün gözyaşları içinde ama siz benim özelime neden karışıyorsunuz diyordu. Çektiği bininci posta artık şeyde, story'de. Kardeşim sen bunu bizim gözümüzün önüne serdin. Yani Şeyma'nın evliliğiyle kimse ilgilenmiyordu ki. Şeyma bunu hepimizin gözünün önüne serdi. Şeyma storyler koydu, abonelerine özel yayın yaptı. Düğün, birinci düğünden canlı yayın, ikinci düğünden canlı yayın, balayından canlı yayın, canlı canlı story, canlı post. Şimdi benim özelime karışmayın. İşte burada zurna zırt diyor. Yani niye? Çünkü abicim yani bunu yapan sizsiniz. Yani şimdi bu işe girdi, suya girdiğiniz zaman ya bir dakika benim sadece kolum ıslansın demiyorsun ya. Denize girdiğin zaman her yerin ıslanıyor. Şimdi böyle bir şey var ama orası benim özel alanım. Öyle olmuyor. Özel alanı açan sizsiniz yani. Şimdi kapıyı kapatmaya çalışıyorsunuz. Öbür hanımefendi ağlayarak ama siz benim özelime niye karışıyorsunuz? Pardon. <laughs> Ya her şeyi gördük yani. Her şey o. Biz istemedik. Biz bunu istemedik. Siz bize gösterdiniz. Biz hatta yani görmemek için kaçtık. Başka storylerde geldi. Oradan kaçtık. TikTok'ta karşımıza çıktı. Kaçamadık yani. O kadar çok story, o kadar çok post var ki. Şimdi ben görünmek istemiyorum. Mahkeme kararıyla yasaklıyorum. Bu kısmından bahsetmeyeceksiniz. Yani o kadar açınca da bakın böyle bir programda bile gündeme geliyorsunuz yani şeyde. Hiçbir şeyden kaçamıyorsunuz.
Şimdi Türkiye'nin dış politikası ile ilgili biraz konuşalım isterseniz. Türkiye bence doğru bir dış politika izliyor. Özellikle Hakan Fidan bunun biraz daha altını çiziyor. Şu dönem için söylüyorum ama 5 yıl önce için, 6 yıl önce için en çok eleştiren ben. Suriye meselesi ilk çıktığında Radikal'de yazıyordum, köşe yazarıydım. Yahu biz Afganistan'a gittik, bunu yaşadık, Taliban meselesi var. Bu Taliban döndü dolaştı, Pakistan'ı istikrarsızlaştırdı ve de buna farklı bir açıdan bakmak lazım diye en çok eleştiren bizdik. Bu rüyalarda koşmamak lazım. İhvandı, Arap dünyasıydı. Bunları bırakın, yüzümüzü batıya dönelim. Dünyada farklı bir denge içinde kullanalım. İsrail'le didişmeyelim, Mısır'la didişmeyelim. Rusya ile bizim nedir derdimiz? Rusya ile kavga etmeye gerek yok diyenlerden biri olarak şu andaki yorumumu yapıyorum. Şu anda ben özellikle yani dünyada sulh, İnşallah Türkiye'de de sulh olur. Şu anda tam o olmuş değil yani şey olarak. Cezaevindeki insanları düşündüğümüz zaman düşünce suçlularından bahsediyorum. Doğru buluyorum. Fakat gördüğüm kadarıyla bazı kalemler bundan rahatsız. Yani Türkiye'nin özellikle mesela bu tahıl koridorunu açması, Rusya ile Batı arasında ortada durmayı başarması, işte Mısır'la konuşuyor olması, bir yandan Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna ile Rusya arasında bir tercihte bulunmamış olması, biraz Ukrayna'ya kaymış olmasına rağmen bunlar yetmiyor anladığım kadarıyla. Ve de hani İstanbul'un işgaliyle ilgili bir belgesel yapıyoruz şu anda. Orada görüyorum mesela İstanbul işgal edildiğinde okullarda da okumuşsunuzdur. İngiliz Muhripler Derneği, Amerikan Muhripler Derneği falan böyle dernekler peydahlanıyor. Buna benzer bir yazı okudum bugün. Barçın Yinanç yazmış T24'te. Türkiye Ukrayna fotoğrafından da dışlandı diye. Yazı yani özellikle tavsiye ederim. Türkiye'de oryantalizm nedir? Türkiye'ye Batı penceresinden bakmak, Batı severliğinden bakmak nedir? Barçın Yinanç'ın bu yazısında satır satır hep beraber bütün emarelerini görüyorsunuz. Türkiye Batı kulübündeymiş, Rusya'ya asla bakmamalıymış, efendim dayak yiyecekmiş, şuymuş, buymuş. Yani bugüne kadar tamamen sırtını Batı'ya yaslayan, Batı diplomatlarının bir nevi burada sesi olan, nefesi olan ve onların propagandasının nasıl yazıya döndüğünü görmek için dört dörtlük bir örnekle karşı karşıyasınız. Hepinize bu ibretlik yazıyı okumanızı tavsiye ederim. Bu utanç yazısında çerçeveletip hep beraber Türkiye'deki Babıali Koridoru'nun en güzel yerine asabiliriz. Genç gazetecilere gösterebiliriz. Bu olmayın. Kendinize güvenin ve Türkiye'de kişilikli bir politikanın sadece Batı dünyasına sırtını yaslamakla ya da Batı değerlerini körü körüne savunmakla olmadığının anlayın diye. Belki de diplomatlara okutmak lazım. Bakın arkadaşlar, sevgili genç diplomatlar, siz işte bu yazıdaki diplomatlar olmayın. Kendinize güvenin. Sadece Batı'nın düdüğü ya da zurnası gibi davranmayın. Türkiye'nin hem Batı hem Doğu için hem Rusya için farklı bir kişilikli bir politika, dış politika yürütebileceğine inanın demek için okuyabilirsiniz.